Hakan'cığım, önce sponsorumuzdan bahsedeceğim. Scars of Honor bir fantazi M M O R P G oyunu. Oyunculara ücretsiz bir şekilde kazanmak için para ödemek zorunda olmadan farklı karakter sınıfları ve ırkları arasından seçim yaparak geniş bir açık dünyada maceraya atılma fırsatı sunar. Ve Scars of Honor evrenini yakından tanıyın. Merhabalar. Bir ikili sıkıştırma programıyla daha karşınızdayız sevgili Hakan Can'la. Süper Lig'i yorumlayacağız dememi bekliyorsunuz ama o kadar çok konumuz var ki Süper Lig'e vakit kalmayacak gibi geliyor bana da. E, statü değişikliklerinden işte yayın rezaletine, onun dışında ikinci Lig Kulüpler Birliği'nin garabet açıklamasındaki etik e, komedisine kadar pek çok konumuz var konuşacağımız. Hani oradan da
Yani ilk kez o bu kural değişikliğini bizden duyacaksınız. Artık takımlar yedi oyuncu değişikliği yapabilir.
yediye kadar diyorsun yolu var.
yedi, yediye kadar yolu var. Tabii Türkiye Futbol Federasyonu, evet, <laughs> Türkiye Futbol Federasyonu skandal eksikliğini e, gidermezse uluslararası kurallara göre yediye kadar olan izin <laughs> kulüplerimizin başını belaya sokabilir, hakemlerin başını belaya sokabilir.
Yapan da hükmen mağlup sayılıyor ama.
Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nda yapılan talimat değişikliğinin kulüp başkanlarını nasıl kurtaracağı haberi Emrah Kayalıoğlu'nda. Tüm cezalara yüzde elli zam geldi.
Para cezalarına aman dikkat.
<laughs> Gerçekten dünyanın her yerinde federasyon bile götürebilecek bir e, yayıncılık skandalı. İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun hakemlere söyledikleri, Ferhat Gündoğdu'nun söylediği kibir çok tehlikelidir. İkincilik Kulüpler Birliği'nden skandal bir açıklama geldi. Hepsinin yüzünün kızarması lazım. Birincilik Kulüpler Birliği'nde yapılan centilmenlik anlaşması nasıl çiğnendi? Güçlü olanın haklı olmayacağını söylüyordu İbrahim Hacı Osmanoğlu ama oradaki kulüp başkanları güçlüysem haklıyım kardeşim, ne centilmenlik anlaşması diyor. Tadına doyamayacağınız tempolu güzel bir program olacak. Emrah'a hemen topu atıyorum.
Evet, ben de klasik başlangıcımı da tekrarlayayım burada tabii. Onu da atlamış olmayalım. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Videolarımızı beğenmenizi, arkadaşlarınızla paylaşmanızı, bizi daha çok kişiye ulaştırmanızı sizden bekliyoruz diyerekten ben ilk talimat değişiklikleriyle başlayayım. Profesyonel Futbol Disiplin Talimatı'nda değişiklikler yaptı Türkiye Futbol Federasyonu lig başlamadan önce ve e, o değişiklikler çerçevesinde de İstanbulspor Başkanı Ecmel Sarıalioğlu'nun e, hak mahrumiyeti cezası e, kendisinin yeniden yargılama talebi sonrası değerlendirilip kaldırıldı. Hop ne oluyoruz dedik tabii biz de. E, talimatı biraz inceledik. Öncelikle Hakan'ın söylediği gibi bütün para cezalarına yüzde ellilik bir artış var. Onu e, altını çizelim. Yani kötü tezahüratından e, işte aklınıza gelebilecek bütün maddelere kadar, sportmenliğe aykırı açıklamalara, saha olayları vesaireye kadar.
Saha olaylarına,
E, ama
tribün merdivenlerini boş bırakmamaya falan.
merdiven boş bırakmama, işte usulsüz bilet satışı ya da pahalı bilet satışı falan aklınıza ne geliyorsa.
Ee, burada şimdi temel değişiklik, yani Sayın Sarıalioğlu'nun yeniden yargılama yolunu açan kendisine ve o da hak mahrumiyeti cezasında kaldırılmasına yol açan temel değişiklik, e, Profesyonel Futbol Disiplin Talimatı'nda eskiden otuz sekizinci madde mesela hakem ve diğer müsabaka görevlileri hakkında açıklamalar başlığını taşıyordu. Bu sportmenliğe aykırı açıklamalar oldu. Buradaki otuz sekizde birdeki hakem maddesi otuz sekiz dörde gitti ama burada da hak mahrumiyeti cezası kalktı içinden. Ee, onun dışında yani buradan hareketle zaten e, Ecmel Başkan itirazını yaptı ve talimat değişikliği onun için işletildi ve e, hak mahrumiyeti cezası kalktı. Şimdi orada şöyle bir tartışma var hukuki olarak. E, hak ma- yeniden yargılama talebinde bulunabilmeniz için infazının tamamlanmamış olması gerekiyor. Ecmel Başkan'a bu ceza çıkalı tabii ki kırk beş günden çok olmuştu. Ceza süresi geçmişti ama e, ama e, ligin oynanmıyor olması cezayı durduruyor.
iki Mayıs'ta çıkmıştı ceza. Evet.
Yani oynanmayan dönemde ceza taksimetre yazmıyor.
Evet.
Tekrar sezon açılınca yazmaya başlıyor. Ama burada şöyle bir kritik bir nokta var. Bugüne kadar bu madde çerçevesinde verilmiş olan
Lafını, lafını keseyim. Özür dilerim. Dinleyenler şuna da dikkat etsin. Mesela Ali Koç, mesela Dursun Özbek, mesela Murat Sancak. Ee, o kadar çok
çok uzun süreli hak mahrumiyeti cezaları var. Ama bu maddeden ama başka maddeden. Ama işte yani bu değişen maddeler çerçevesinde olan hak mahrumiyeti cezaları için şöyle bir hukuki bir tartışma var şu anda. İnfazının tamamlanması yeniden yargılama yolunu kapatıyor. Ama aldığınız hak mahrumiyeti cezaları birikerek sizin ileride kulüp başkanı ya da federasyon başkanı ya da işte geleceğiniz çeşitli koltuklarla ilgili size kısıtlamalar getirebiliyor. Yani belli bir süreden fazla hak mahrumiyeti cezanız varsa kulüp başkanı ya da federasyon başkanı olamıyorsunuz. Dolayısıyla infazı tamamlanmış olsa da infazın sonuçları tamamlanmış durumda değil. Bu tartışma çerçevesinde acaba o başkanlar da geriye dönük hak mahrumiyeti cezalarını kaldırmak için itiraz ederlerse bu cezalar kalkar mı kalkmaz mı gibi bir bombayı biz Türkiye Futbol <laughs> Federasyonu'nun hukukçularının önüne koyalım, onlar düşünsün. <laughs> Ben sadece soruyu sorup atıyorum oraya.
<laughs> Ya bu, bu, bu konuda içtihat kararları olduğunu söyleyen hukukçu dostlar var.
Evet.
Yargıtay'da olumlu sonuçlanmış infazı tamamlanmasına rağmen.
Yani yaşayıp göreceğiz.
Evet.
Yargıtay'la T F F'nin arası pek iyi değil mi? <laughs> Malum onların verdiği kararların tersini alabilirler o yüzden. <laughs> Ee, şimdi o tarafını öyle kapattım.
Ee, bu, bu maddeden
Şimdi gelelim senin bahsettiğin oyuncu değişikliği bölümüne. İstiyorsan burayı...
yedinci yedi oyuncuya kadar değişiklik hakkını tanıyan oyun kuralı değişikliğine.
Evet.
Evet.
Ee, yani İ F A B'da çok konuşuldu, tartışıldı. Dünya futbolunda çok konuşuldu, tartışıldı. Beyin sarsıntısı geçiren futbolcunun e, oyuna devam edememesi durumunda e, takımlara ilave oyuncu değişiklik hakkı tanındı. İ F A B'da bu kural e, belli bir protokole bağlanarak oyun kurallarına girdi. E, fakat yani şöyle bir problem var ki Türkçe'ye çevrilen oyun kuralları kitapçığında da var bu sene.
Şunu bir anlatayım.
yirmi dört yirmi beşte bu hak tanınmış gözüküyor. Şimdi niye yedi diyoruz ama biz? E, orada şöyle bir e, nüans var. E, bir takım beş oyuncu değişikliği yapmış, bir oyuncusu beyin sarsıntısı geçiriyor. E, ona e, ilave değişiklik hakkı verirken rakibine de veriyor. Ve dolayısıyla hani rakip de bu ilaveyi kullandıktan sonra bir oyuncusunun beyin sarsıntısı geçirmesi durumunda ona da o hak veriliyor. E, ilave değişiklik hakkı ve onunla birlikte rakibine de veriliyor. Yani kümülatifte yediye kadar yolu var aslında. Yani ihtimal dahilinde mi?
Evet.
İhtimal dahilinde. Olur mu? Çok olacağını sanmıyorum. İnşallah da olmasın. Ama yani hiç futbolcuya öyle bir problem yaşanmasın.
Olmasın ama olabilir. Bu kural seminerde hakemlere, M H K başkanı ve eğitimciler tarafından da anlatılmış durumda.
Evet. Ama geliyoruz Süper Lig statüsüne.
<laughs>
Ee, Süper Lig statüsü diyor ki e, madde on dördü beş oyuncu değişikliği hakkı vardır diyor. Orayı değiştirmemiş Türkiye Futbol Federasyonu. Ya oyun kurallarına bunu eklemiş ama orayı değiştirmemiş. E, futbol müsabaka talimatının on beşinci maddesinde de ilgili müsabaka statüsünde ayrıca düzenlenmediği takdirde resmi müsabakalarda üç oyuncu değişikliği yapılabilir diyor. Yani Süper Lig statüsünde beş olarak düzenlenmiş. Dolayısıyla bu madde taca çıkıyor. Okey. Ee, hani bir tane daha orada bir cümle var. Resmi ve özel müsabakalarda uluslararası futbol oyun kurallarına uygun olarak oyuncu değişikliği sayısının değiştirilmesine Türkiye Futbol Federasyonu karar verebilir diyor. Dolayısıyla oyun kuralları tek başına yetmiyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nun bir karar vermesi gerekiyor ve bunu yazması, statüde bir yere eklemesi gerekiyor. Bu değişiklik yapılmamışken bir takımın başına gelir ve altıncı değişiklik yapılırsa, hakem buna izin verirse rakip takım dönüp statüye dayanarak statüyü ihlal ettiler, statüde beş değişiklik yazıyor deme hakkına sahip midir?
Yani,
Bunun önüne geçmek için bence statüde bir an önce Türkiye Futbol Federasyonu'nun gerekli değişikliği yapması gerekir diye bir uyarı notu daha eklemiş olayım.
yani bu çok önemli. Bu konuda acilen, yani Cuma günü lig maçları oynanmadan değişikliğin tamamlanmış olması gerekiyor. Başımıza hiç gelmedi, hatırlamıyorum. Yani benim en son hatırladığım yayın skandalı, benim skandal olarak hatırladığım olay Fenerbahçe Denizlispor maçında e, kabloların kesilmesiydi. Bu ondan bile büyük çünkü sezon başında tartışmalara açık biçimde bir yayın ihalesi yapıyorsunuz. Rakamlar gerçekten büyüyor tüm rezaletlere rağmen. Herkes yeni sezonun başlamasını bekliyor. Sezon başlıyor. Birincilik yayın hakkını alan <laughs> yayıncı kuruluşun taraftar kitlesi de çok kalabalık ve tutkulu olan Sakaryaspor'la Keçiören arasında oynanan ligin ilk maçını E, flu bir şekilde yayınladığını görüyorsunuz. <laughs> Sonra internetten yayının cep telefonuyla yapıldığına <laughs> dair bilgileri alıyorsun. Sonra yayın kesiliyor. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ve bunun üzerine Emrah Kayalıoğlu'nun da ne söyleyeceğini merak ediyorum. Bu bir rezalettir, skandaldır ama ne Türkiye Futbol Federasyonu ne yayıncı kuruluş bununla ilgili açıklama yapmadı. Ee, yorumla bakalım. Er...
Bu başlı başına büyük bir rezalettir ve skandaldır. yüzde yüz doğru. Bunun hem medyamızda hem sosyal medyada yani adeta görmezden gelinmiş olması da adeta bence en az bunun kadar büyük bir rezalet ve ayıptır. Onu da söylemiş olalım. Ee, yani yayıncı kuruluş, yani burada birinci sorumlu beIN Sports'tur. Hiç kimse yani T R T alıyordu, onlar yayınlayacaktı falan diye. T R T'nin burada bana sorarsan e, anlaşma sağlanamaması sebebiyle burada T R T'nin fazla yapacağı bir şey yok. E, sonuçta beIN'le anlaşmak üzerelerdi ama anlaşma o an o maç için sağlanamadı ve dolayısıyla T R T hakkı olmayan bir yayını yapmadı. Burada yani bir acayip bir durum yok ama e, yayıncı kuruluşun T R T ile biz e, anlaşacağız zaten e, şeyiyle, yaklaşımıyla <laughs> orada bir B planı işletmemesi. Ya sonuçta İstanbul'da oynandı maç bir de ya. Yani gözünü seveyim, oraya bir tane daha araba göndermek, Sakarya'ya göndermiyorsunuz.
Evet.
İstanbul'da oynandı ceza sebebiyle Sakaryaspor'un. E, yani çok da atlı deve bir iş değil yani. Onu önlemini alırsınız ve yaparsınız bunu.
on kilometre mesafe var. Evet.
Yani burada yani yayıncının çok büyük bir ihmali var. Yayıncının anlamadığım bir şekilde yani medyada bu olayın üzerine gidilmeyerek bayağı bir korunup kollanması var. Ve hani bu olayın bu olayın nelere yol açabileceğini insanlar düşünemiyorlar.
Ya o tartış, o tartış.
Yani problem burada bence. Şimdi bu maçla ilgili bir e, yani sallıyorum şike iddiası olsa elinizde görüntü yok. E, yani cep telefonundan neyi göreceksiniz cep telefonu yayınından?
Evet. Evet.
Takımlar, futbolcuların istatistikleri, bu şu anda transfer dönemi, futbolcu belki acayip bir oyun oynayacak, transfer yapacak. Ortada ne görüntüsü var ne istatistiği var. Daha acayibi, benim daha anlayamadığım, hani hala Türkiye
Ee, VAR'ın müdahale edebileceği, VAR'ın, VAR'ın, VAR'ın müdahale edebileceği pozisyonların hiçbiri yok.
işte VAR'a görüntü gidiyor mu gitmiyor mu onu bilmiyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu bu konuda hiçbir açıklama yapmıyor.
Evet.
Yani var, yani stat'tan dışarıya yayın yokken VAR'a bu görüntüler verilebildi mi? Sağlıklı bir şekilde, cep telefonu olanı değil tabii ki yani.
Evet.
Gözü seveyim, ondan ne görecek? Daha Riva'da var, ondan o çözünürlükten neyi çözecek zaten? Ee, ama yani nereden tutsan elinde kalan bir mevzu ve e, yani Türk futbolunun marka değeri marka değeri diye konuşulurken yaşanan olay bu.
Bu takımlardan belki biri, belki ikisi seneye Süper Lig takımı. Onu da bilmiyoruz. Hani ihtimal dahilinde matematiksel olarak.
Evet.
Ee, sonuç itibariyle ama ortada hani cep telefonuyla son derece iptidai bir şekilde yapılmaya çalışılan bir yayın var. Ee, ortada hiçbir taraftan açıklama yok. Beyin susuyor, T R T susuyor, malın sahibi Türkiye Futbol Federasyonu susuyor, malın sahibi kulüpler susuyor. Ondan sonra da bana ağlamayın yani bu ligin marka değeri vesaire bilmem ne falan filan diye.
Hatta Sakarya, Sakarya Spor,
Yani markayı siz çürütüyorsunuz zaten.
Sakarya Spor, Sakarya Spor Kulübü bir açıklama yapıyor. Taraftarından fırça yiyor. Çünkü Sakarya Spor sanki yayıncı kuruluş <laughs> mağdurmuş gibi açıklama yapmış. Çok kızmışlardı taraftarlar. E, medya susuyor. Medya neden susuyor? Çünkü e, A Spor Süper Kupa'nın ve Türkiye Kupası'nın sahibi federasyonu kırmak, incitmek istemez. E, beIN'i söyledin, T R T'yi söyledin. Zaten bunlar özneler. E, anlaşma yapmaya çalışıyorlar ama medya mensupları da susuyor. Milliyet'in spor müdürü T R T'de yorum yapıyor. Kurum politikasına aykırı davranamaz. Hürriyet'in yazarları yayıncı kuruluşta yorum yapıyor. Diğer kuruluşlarsa ve sosyal medya hesapları ise sadece reyting peşinde. Reytingine getirir. O günün en önemli olayı Galatasaray maçı getirir. Ya şu offside tartışması kadar konuşulmadı bu yayın rezaleti. Bu da medyamızın hangi noktada olduğunu gösteriyor. Diyelim, yeni konuya geçelim. Hatta yeni konuya geçmeden <laughs> başka bir konuya geçelim. Şimdi Emrah'ın yayının başında söylediği talimat değişikliği başkan ve yönetim kurulu üyelerinin hakemler ve maçlar hakkında yaptığı sert eleştirilerden sonra e, disiplin kuruluna sevk edilmemesiyle ilgiliydi. Bu e, hakaretamiz ifadeleri kime karşı kullanıyorlardı? Merkez Hakem Kurulu ve hakemlere karşı. Yani affa giren.
Bazen de federasyona karşı.
Evet, bazen de kısmen de federasyona karşı ama ağırlıklı olarak hakemler daha kolay hakarete tabi tutulabiliyordu. Neyse, şimdi başkan dedi ki yani bu olur böyle şeyler İbrahim Hacı Osmanoğlu. Bunları biz alacağız, göğsümüze yumuşatacağız. Zaten federasyon başkanına bırakmadan biz halledeceğiz dedi. Ama sonra olaylar nasıl gelişti? Ee, İbrahim Hacı Osmanoğlu hakemlerle yaptığı toplantıda de, dedi ki, izledik. Ee, sizin zam almanızı sağlayacağız ki yüzde yetmiş beş zam vermişler. Sizi her zaman insani hatalarınızla savunacağız. Hiç merak etmeyin, biz bir aileyiz. Ne sıkıntınız olursa kapım açık. Hepiniz çıkın gelin. Ailenizle ilgili problem olursa dahi gelin dedi. Ben Merkez Hakem Kurulu toplantısında M H K Başkanı Ferhat Gündoğdu'nun açıklamasını duyunca Açıkçası bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diye isim geldi. Çünkü
Araya gireyim pardon. Ee, hakem seminerinde bütün hakemlere, yani Merkez Hakem Kurulu'yla sınırlı bir toplantı değil, hakem seminerinde bütün hakemlere yaptığı konuşma.
güç. Tabii tabii daha pardon. Evet. Yani İbrahim Hacı Osmanoğlu'nda konuşma yaptığı yerde İbrahim Hacı Osmanoğlu yokken demiş ki ya bana, benimle ulu orta konuşmaya kalkmayın. Benimle görüşmek isteyen e, hakem müdürlüğünden randevu alsın demiş. <laughs> Randevu almadan bana gelmeyin. Ya bu nasıl bir şey?
E, baş, Futbol Federasyonu Başkanı ile görüşür o zaman derdi olan hakemde.
Nasıl bir...
Gerek yok Merkez Hakem Kurulu Başkanı ile konuşmasına.
Ya bu, bu kadar yani. Başkanım randevu vermediniz, ben başkanıma gidiyorum. Onun kapısı bana sonuna kadar açık diye hiyerarşiye atlayıp bir yaşam mı kurduracaksınız insanlara? Çok acayipti. Yani bu nasıl bir şey? Federasyon başkanına e, çat kapı girebilen bir hakem kendi ilk amiriyle görüşürken randevu alacak sekreterinden. Bu işte böyleymiş. Acayip bir şey. Şimdi bizi çok şaşırtan, güldüren, kızdıran, bakın e, talimat değişikliğiyle ilgili eksikliği söyledik. E, kuraldaki yanlışlığı söyledik.
Bu arada o talimat değişikliğiyle ilgili şunları da ekleyeyim, hani sonradan şaşırmasın e, izleyiciler. E, eskiden mesela böyle yönetim kurulu açıklaması ya da kulübün isimsiz açıklamaları olurdu. Ondan başkanlara para cezası yazardı.
Evet.
E, o da kalkmış yeni talimatta, o da yok artık. Yani başkan oradan sorumlu tutulmuyor artık. O tip isimsiz ya da sadece yönetim kurulu yazan açıklamalarda doğrudan başkan sorumlu olup ona para cezası kesiliyordu.
Evet. Yani mer, mer,
Artık o da yok. Gelelim ikinci Lig Kulüpler Birliği'ne istiyorsan.
yani bu bunun çok hatalı bir karar. Dur dur oraya gelmeden ben şu demin senin altını çizdiğin maddenin çok hatalı bir karar olduğunu, kulüp kişilere, federasyona çok ağır eleştirilerin, hakaret sınırını zorlayan eleştirilerin cezalandırılması ve sevklerin yapılması gerektiğine inanıyorum. Bunu da tarihe not düşmek istedim. Niye bunu yaptılar onu da çok merak ediyorum. Şimdi ikinci Lig Kulüpler Birliği, işte yayın rezaleti var, talimat yanlışlığı var, talimatta eksiklik var. Ama birinci Lig Kulüpler Birliği'nde ve ikinci Lig Kulüpler Birliği'nde yaşanan skandal gelişmeler de var. Bunların hepsi normalleşti. İkinci Lig Kulüpler Birliği dün bir açıklama yaptı efendim. Sen mi okursun, ben mi okuyayım?
Okuyayım ben. Açtım o arada sen konuşurken. E, futbol camiasına başlığı atmışlar.
Oku abi. Hı hı.
İkinci Lig Kulüpler Birliği olarak her zaman sporun etik kurallarına hassasiyet ile yaklaşmaktayız. Bu noktada hiçbir geçerli mazeret olmaksızın bir kulüp ile sigorta feshi yapan oyuncunun ikinci lig kulüplerimiz tarafından etik kurallar gereği transfer edilmeyeceğini kamu ile, kamuoyu ile paylaşıyoruz.
Duygulandık.
Konuya son derece önem veren kulüplerimiz Sigorta feshi yapan avukatlar ile de çalışmama kararı almıştır. Kulüplerimiz diğer tüm konularda olduğu gibi spor etiği açısından çok kıymetli olan bu konuda birlik ve dayanışma içerisindedir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Yani bu kadar çok içinde etik lafı geçince zaten bir tüylerim diken diken oluyor benim. <laughs> De hani yoksun olduğun şeyi bu kadar vurgularsın diye düşünmeden edemiyor insan. Ee, bu kadar etik kurallara bağlı kulüplerimizin finansal kurallara ve Futbol Federasyonu talimatlarına da aynı oranda bağlı olmasını dileyerek sözü sana vereyim bir.
Evet.
Benim de daha söyleyeceklerim var ama.
Vallahi hiçbir gerek ne ne diyor hiçbir
Hiçbir geçerli mazeret olmaksızın bir kulüp ile sigorta feshi yapan oyuncu.
ma
Ya burada sigorta feshinin ne olduğunu anlatalım izleyicilerimize. Ee, kulüpler futbolcuların S G K primlerini yatırmak zorundalar. Bunu ya hiç yatırmıyorlar ya eksik yatırıyorlar.
evet, elde ettiği gelire göre
Anlaşma ücretinden değil asgari ücretten gösterip yatırıyorlar. Ve bu durumda da futbolcunun talimatlar gereği e, eksik yatan prim ya da hiç yatmayan prim sebebiyle kontratını haklı fesih etme hakkı bulunuyor. Buna da sigorta feshi deniyor zaten. Onu da o bilgilendirmeyi de yapmış olalım.
evet, etik de, kurallara çok saygı gösteren, önem veren ikinci Lig Kulüpler Birliği de Türkiye Futbol Federasyonu profesyonel futbolcunun statüsü ve transfer talimatının yirmi sekizinci maddesi ikinci fıkrasına göre hakkı olan kulüp e, S G K primini yatırmazsa, eksik yatırırsa futbolcu sözleşmesini tek taraflı feshedebilir maddesini kullanmasını, bu geçerli bir sebep değil. Ortada hiçbir sebep göremiyoruz biz.
Mazeret diyor bir de ya. Sebebi bırak, mazeret diyor yani.
<laughs>
<laughs> Ya hakikaten çok...
E, işin kötüsü şimdi her şey yalan üzerine kurulu olduğu için Türk futbolunda da aslında Türkiye fotoğrafı gibi maalesef kulüpler olmayan paraları harcıyorlar. Türkiye Futbol Federasyonu senin her zaman söylediğin gibi son beş altı senedir kulüp lisans e, e, talimatını uygulamıyor.
Tabii kulüp lisans talimatına e, transfer için e, gerekli olan vergi dairesi, yani vergi dairesinden ve Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alması gereken vergi ve S G K borcu yoktur yazısına her transferde alınması gerekir.
<laughs> Bir de bunu
Ama her transfer döneminden önce de buna bu transfer döneminde gerek yoktur istisnası gelir. E, bu artık beşinci altıncı sezonuna girdi yani.
gururla, gururla, gururla açıklarlar bunu hiç mahcubiyet duymadan. Türkiye Futbol Federasyonu kulüplerin hakkını koruyan bir amir durumuna geçer. Ee, yöneticiler de Futbolcuya karşı kulüp de şey yapar, bunu da aştık falan diye hava yapar.
Kime karşı? Futbolcuya karşı.
Halbuki halının altına süpürmektir bu. Profesyonel futbol düzeninin verdiği bir hakkı mağdur olduğunu düşünerek kullanan futbolcuya biz kapımızı kapatıyoruz diyen başkan da büyük başkan diye dolaşacak sokaklarda. Ben İbrahim Hacı Osmanoğlu ve yönetiminden rica ediyorum. Bu senede bu kural ertelendi ama lütfen bu talimatlarda yazan e, kuralları uygulamayan kulüpleri uzaklaştırın. Transfer de yapamasınlar. Çünkü gene halının altına süpürülüyor. Efendim, e,
Bir de bir son cümle var sevgili Hakan. Kulüplerimiz diğer tüm konularda olduğu gibi spor etiği açısından da çok kıymetli olan bu konuda birlik ve dayanışma içerisindedir cümlesi var.
avukatlar,
Bunu e, ikinci Lig Kulüpler Birliği yapmış bu açıklamayı ama birinci Lig Kulüpler Birliği ile ilgili bu birlik ve dayanışma ile ilgili de sende güzel bir haber var. Onu da hızlıca bir almak isterim.
onu da hemen söyleyelim. Bandırma Spor'da, Giresunspor'da, geçen sene Bandırma Spor'da oynayan Dişe isimli, söyleyemiyorum ismini de çok mahcup oluyorum. <laughs> Bir futbolcuyu Gençler Birliği Kulübü transfer etti. Birinci Lig Kulüpler Birliği de aynı böyle etik değerlere çok değer verdiği için, centilmenlik anlaşmalarına uyduğu için onlarda da bir anlaşma var. Diyorlar ki çok doğru olarak oyuncuların değeri gereksiz yere çok yükselmesin, kulüpler zarar etmesin. Ee, biz birbirimizin talip olduğu futbolculara talip olmayacağız. Çok da güzel bir şey. Gençler Birliği buluyor futbolcuyu, FIFA menajeriyle de e, masaya oturuyor. üç yüz bin euroya anlaşıyorlar. Hatta o Türkiye'ye gelebilsin diye bir iki tane sıkıntısı var. Onları da çözmeye çalışıyorlar. Ama anlaşma yaptıktan bir gün sonra e, futbolcu diyor ki beni Can Türk Bey aradı ya da menajer diyor. Can Türk Bey, Can Türk Alagöz, Iğdır'ın sahibi ya da işte bir profesyonel aradı. Yanlış olmasın ya, hakkını yemeyeyim ama Iğdır,
O da artık bir birinci lig takımı bu arada, onu da söyleyelim. Yani bu sene çıktı birinci ligde, aynı ligdeler.
evet, aynı ligin takımı, bu etik değerlere bağlı, birbirine verdiği sözü tutan.
Centilmenlik anlaşması olan lig yani.
Evet, Iğdır Spor'dan bir yetkili arıyor. Diyor ki ne veriyorsa Gençler Birliği yüzde elli fazlası. Zengin ve güçlüler. E, çocuğun da gönlü kayıyor tabii. Gençler Birliği Kulübü de diyor ki şey ya hani bizim bir centilmenlik anlaşmamız vardı. Ne oluyoruz? On, Birincilik Kulüpler Birliği grubuna yazıyor bunu. Can Türk Bey şöyle söylüyor. Diyor ki benim kulübümün ihtiyacı varsa ben alırım arkadaş. Sonra Gençler Birliği Kulübü menajeri diyor ki seni FIFA'ya şikayet ederiz. Yani bir mukavelemiz var. Onun üzerine oyuncu Gençler Birliği'nde kalıyor ama centilmenlik anlaş- anlaşması da çok önemli bir şey birincilik kulüplerimiz için. <laughs> Ama kulübün ihtiyacı doğana kadar geçerli. <laughs> <laughs> Siz kendi aranızda tabii birbirinizin topuna girmeyin ama benim ihtiyacım olursa ben girerim abi diye şart düşmemiş kimse. Parası olan güçlü bu memlekette. E, hukuku iyi kullanan da güçlü olabiliyor. Gençler Birliği hukuk yoluyla açmış bunu ön alarak. E, ama
Yani imzayı attırmış herhalde muhtemelen daha önceden ya menajere, yani o şekilde ayakta durabilmişler yani.
evet işte evet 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 evet. Ama sabahtan beri şeyi konuşuyoruz. Naklen yayın skandalı. Oyuncu kuralı değişikliği ama statüde olmayışı. İkincilik Kulüpler Birliği'nin etik yaklaşımı. E, birincilik kulüplerin e, disiplin talimatı.
Disiplin talimatındaki değişiklikler, başkanlara istediğinizi yazın, çizin, konuşun, sosyal medyadan istediğiniz açıklamayı yapın, te- kulüp televizyonlarından yapın diye yol veren bir yeni değişiklik.
Söyleyin. Evet. E, Federasyon başkanının kapım size sonuna kadar açık dediği noktada ilk birim amirlerinin kardeşim benimle randevu almadan konuşamazsınız falan demesi. Yani nereyi tutsak elimizde kalıyor. Bu haftalık da program burada bitiyor sanıyorum kardeşim.
Aynen öyle. Programımızı buraya kadar izlediniz. Teşekkür ediyoruz. Lütfen bir beğeni tuşunu da esirgemeyin. Kanalımıza abone olun. Videolarımızı arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza ne kadar ulaştırırsanız bizim için de o kadar daha çok insana ulaşma şansı olur. Hoşça kalın, iyi haftalar.